8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne son bir gün kala AK Parti Marmaris İlçe Teşkilat Başkanı Kadem Mete ve AK Parti Kadın Kolları Başkanı Cavidan Öner kutlama mesajı vermek üzere ekran karşısına geçti. AK Parti Armutalan Belde Teşkilatı Kadın Kolları ise Kadınlar Günü'ne özel olarak da bir kermes düzenledi.
Geçen sene öyle yapıyordum ben de.
Bizim kültürümüzde her gün Kadınlar Günü diyen AK Parti Marmaris İlçe Teşkilat Başkanı Kadem Mete, bugüne özel olarak AK Parti Marmaris Teşkilatı olarak çeşitli etkinlikleri olduğunu ifade etti.
Birazdan Armutalan Teşkilatımızın kermesine katılacağız. Kadınlar Kolu'nun yapmış olduğu. Yarın da öğretmen evinde yine kadınlarımızın yapmış olduğu bir kutlama programı var. Tabii kadınlara özel. Biz sadece bir selamlamak üzere katılacağız. Kadınlar için söyleyecek çok fazla şey yok. Yani <clears throat> bir erkeğin hayatında annesi, eşi ve kızı olmak üzere üç taraftan kuşatılmış bir durumda erkeklerimiz.
Mete, hayatın ve ruhun tam yarısıdır kadınlar diyerek, kadına bakışını ifade ederek, kadına şiddete karşı olduğunu söylediği sözlerle belirtti.
Böyle sadece bir günle değil, onların özellikle bizim üzerimizdeki, yani erkekler üzerindeki hakkı hiçbir şekilde ödenemez. Anneler günüyle, sevgililer günüyle, kadınlar günüyle sadece bir nebze olsun belki onların gönüllerini almış oluyoruz ama aslında tabii her gün onlara şükran borçluyuz. Dilerim özellikle son dönemlerde ülkemizde de olmak üzere kadına şiddetin vuku bulduğu bir dünyadayız. Zaman zaman bu haberleri çok da üzülerek de görebiliyoruz. İnşallah şiddetin yok olduğu, onun yerine saygının ve sevginin aldığı nice günler diliyorum tüm kadınlarımıza.
AK Parti Kadın Kolları Başkanı Cavidan Öner, dünyadaki tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutlayarak AK Parti Armutalan Kadın Kolları'nın düzenlemiş olduğu kermes hakkında da bilgi verdi.
Bugün Armutalan Belde Başkanlığı'nda kermesimiz vardır. AK Parti Kadın Kolları'nın düzenlediği. Yarın da Öğretmenler Evi'nde 2 ile 5 arası çayımız vardır. Halkımız açıktır, ücretsizdir. Tüm Marmaris halkını davet ediyoruz. Ben bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
AK Parti Armutalan Kadın Kolları Başkanı Tülay Şener de düzenlemiş oldukları kermesle Kadınlar Günü'nde kadınlara yardımcı olmak istediklerini belirtti.
Kadınlar Günü'nde bize bir katkıda bulunmak istedik. Ucuz yollarda kadınlarımıza yardımcı olmak istedik. Yiyecek olarak, gıda olarak, el işleri olarak sergiledik burada. Küçük bir çapta bir kermes düzenledik arkadaşlarımıza. Dünya Kadınlar Günü'nde bütün kadınların gününü kutluyorum.